Ama siz de yanlış işlere alet olmayın.
Pardon başkanım. Pardon başkanım, bir şey söyleyeyim.
Bizler duymak istediğimizi duyduk. Hakkını helal et.
Şimdi ben e, son olarak bir şey söyleyeyim
Hakkını helal et.
Helal olsun.
ve ben şu anda şube başkanıyım burada.
Büyükşehir'de personelsiniz değil mi? Hayır hayır.
Büyükşehir Belediyesi'nde
Hayır hayır ben
Siz Büyükşehir
göreviniz nedir?
bir dakika, ben
Belediye hayır,
Sor.
başkanıma bir şey
görevli
Neyin şube
söyleyeceğim.
orada çalışıyor.
başkanısınız?
Altı Nokta Körler Derneği Aydın Şube Başkanı.
Büyükşehir Belediyesi'nde göreviniz var mı?
Büyükşehir'de çalışıyorsunuz şu anda.
Maaş alıyor musunuz?
Çalışıyorsunuz orada. Şu anda orada çalışıyorsunuz.
Taşeron firma üzerinde çalışıyorum.
Evet, çalışıyorsunuz.
Bravo. Bravo.
Ha, buyurun başkanım.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hayır başkanım.
Bravo, bravo, bravo.
Bir dakika, bir dakika, bir
Evet,
Başkanım bir şey, bir şey başkanım.
dakika. Burada kaç kişi var?
personel, Büyükşehir personel.
Başkanım bir dakika bir şey.
Burada taşeron firma üzerinden çalışan kaç kişi var?
Hepsini sorduk, kimse bilmiyor başkanım.
Arkadaşların tek tek isimlerini alın.
Başkanım kimse bilmiyor.
Memur. Hiçbirisi ya bir telefon edip soralım. Eğer gelirse buraya gelsin veya biz oraya gidelim, randevu isteyelim, konuşalım noktasında. Bir teşebbüsünüz niye olmadı? Yani şimdi buraya ellerde pankart, hüküm verilmiş. Engel sizsiniz. Şimdi bu bir yorum. Elinizde çok mükemmel hazırlanmış düzgün pankartlarla hüküm vererek geliyorsunuz. Ama siz elinizde daha benimle görüşme fırsatı elde edememişken, hiçbir konuda görüş bildirmemişken siz beni kamuoyunda mahkum etmek için pankartları hazırlamışsınız ve engel sizsiniz. Şimdi arkadaşlar ben attığım adımın her safhasını anlayabilecek kadar hayat tecrübesine, iş tecrübesine ve insani münasebetlere sahibim.
İlla.
Ne kadar engelli kardeşimiz varsa hepsi benim kardeşimdir.
Allah razı olsun.
Ve hepsine de yardımcı olmak benim asli vazifemdir. İncirliova Belediye Başkanı olarak, İncirliova Belediye Meclisi'nin Büyükşehir Belediye Meclis üyesi olarak, İncirliova Belediyesi'nin hayattaki tüm engelleri kaldırmak, engelleri ortadan yok etmek üzere her türlü engelli desteğini imkan dahiline getirecek her işin önünde ve yanında olacağım. Ben sizin adınıza bu konuya karşı çıkıyorum diye düşünsem karşı oy veririm. Karşı oy vermeme mani bir şey yok. Ama çekimser oy veriyor olmamın bir sorgulanması gerekir.
Biz buraya evet.
Bunu özellikle vurgulamak istiyorum ve benim engelli kardeşlerime hiçbir zaman engel olmak fikri dahi aklımın kenarından geçmez. Fiiliyatta da hiçbir zaman böyle bir davranışın içerisinde de bulunmam, asla da müsaade etmem.
Bizler duymak istediğimizi duyduk. Hakkını helal et.
Şimdi ben e, son olarak bir şey söyleyeyim
Hakkını helal et.
Helal olsun.
ve e,
Bizler duymak istediğimizi duyduk. Hakkını helal et.
şimdi ben e, son olarak bir şey söyleyeyim
Hakkını helal et.
Helal olsun.
ve